Merhaba sevgili dostlar. Bugün Nuri Ustamızla beraber Opel Astra H kasasının farlarını temizliyoruz. Bu tarafın işlemi bitti. Gayet başarılı. Şimdi Nuri Ustam sağ fara geçti. Çok güzel zımparalıyor. Merhaba Nuri Usta.
Merhaba arkadaşlar.
Nasıl?
Şu an zımparalama işlemi devam ediyor.
<clears throat> Olacak tarafı var mı bu işin?
Cincik gibi olacak, cincik. Yenisinden daha iyi olacak. Videonun sonunda görüşürüz.
Ben de öyle düşünüyorum. Çayımız, kahvemiz, keyfimiz yerinde.
Muhammed arkadaşımıza teşekkür ederiz dükkanını bize açtığı için. Ay Yıldız Oto Kuaför.
Evet. Neyse, bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sonucu hep beraber göreceğiz. Bakalım oldu mu olmadı mı? Uğraşlar sonucu verdi mi vermedi mi? Ustacığım kolay gelsin.
Eyvallah, eyvallah.